Şöyle fiyatları size bir göstereyim. 248 euro Balenciaga. Kesin de doğru okuyorumdur ben bunları şimdi. Herkese selam. Yeni bir vlog. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Okullar açıldı. Şimdi çocukları okula götürüyorum. İlknur hazır, Ege hazırlanıyor. Ben kendim hazırlandım. Dün havuzdaydık. Yani 2 gün havuzdaydık. Bayağı bir yanmışım. Şimdi bugünkü plandan biraz size bahsedeyim. Pınar'la her zaman gittiğimiz kafeye gidiyoruz. Orada birer kahve içiyoruz ve aksiyon turu yapacağız. O kadar özledik ki ikimiz de. 32 derece. Bugün Oldenburg 32 derece. Çok mutluyum. Neyse sonra görüşürüz. Bir yerlerde mutlaka. Şimdi Ege yine buraya geldi oturdu. Hazırlanmak gibi bir niyeti yok. Zaten okullar açılıyor diye çok üzgün. Değil mi Ege? Okullar açılıyor diye seviniyor musun, üzülüyor musun?
Üzülüyorum.
Hadi bakalım ilkokulu bitirmesine son bir. Sonunda <laughs> şu faytonda dışarıda oturabildik. Hep soğuktu hava, o yüzden oturamıyorduk. Çok şükür bugün başardık. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Okullar başladı. Çocuklarımızı okula bıraktık.
Çok şükür. Şükürler.
Veliler çok mutluydu <laughs> gerçekten. 6 hafta çok zordu çünkü sürekli yağmur yağıyor, sürekli hava soğuk. Benim için kötüydü ama Pınar tabii ki de tatile gitti. Tatile giden ve gitmeyen arasındaki fark. Son 2 gün sadece yüzmeye götürebildim. Başka da hiçbir şey yapamadık. Neyse buna şükrediyoruz değil mi Pınar? Biz kahvelerimizi içip aksiyona giriyoruz. Orada da artık bir çekim yaparım çünkü uzun süredir hiçbir şey orada çekmedim. Pınar'la aksiyon keyfi daha bir farklı oluyor. Action'a girdik. Size de fiyatları göstereceğim. Siz karar verin Almanya pahalı mı değil mi? Ama bu dükkan, yani bu mağaza normalden çok çok daha ucuz her şey. Size de bir fiyatları göstereyim. Nasıl bulacaksınız bakalım. 14 euro ile 15 euro arası. Şunlar güzelmiş değil mi? 3 euro mumlar. Aa, mumlar çok iyi Pınar. 3,5 euro evet. Şunlar hoşuma gitti benim ama 1.40'a 1.86 euro fiyatı. Aa, bunlar güneş enerjisiyle mi çalışıyor acaba? Hayır, pilli. Şöyle defterler falan var. Şunlar teknik. Geçen sefer şu şeyden aldım. Yine bundan alıyorum tuvalet için. Çok güzel. Pınar bu çamaşır sulu. Bundan mutlaka al. İnanılmaz güzel. Bardaklara bakıyoruz. Aradığımız bir bardak var Pınar'la ama buraya gelmemiş. Başka yaşında var galiba. Şunlar sevimliymiş değil mi? Ama küçük işte. Ben de bunların büyüğünü sevdiğim için. Bir de şu parfümü deneyeceğim bakalım. Nasıl o da parfümü.
Buraya da alıp koymuşlar. Tabaklar var yine. Hep klasik aynı. Aslında şunlar müsli için çocuklar ama benimkiler artık büyüdü, sevmez onu. Güzelmiş onlar. Geçen sefer geldiğimde de sonbahar dekorları vardı. Yine aynı şeyler var. Çok fazla bir şey gelmemiş. Şunlar yine çok hoşuma gidiyor. Şu kırılmış, az kalmış zaten. Şunlar da güzel. Kabaklar da çok güzelmiş. Şu. Bunlar pille çalışıyor. Aa, şu çok güzel. Bundan alıyorum bir tane. Şu çok güzelmiş. Şansımız Allah'tan çok kalabalık değil. Öğleden sonra daha kalabalık oluyor ama yeni gelen, hani bu kadar uzun süre gelmedi. Pek fazla bir şey bulamadık. Action'da bulamıyoruz. Yani öyle gözüme çarpan güzel bir şey de açıkçası yok. Evde de zaten stoğumda var biraz. Böyle yine de bir bakınalım. Bakayım Pınar ne bulmuş. Telefonu tutamıyorum bu arada niyeyse. Telefonla çekiyorum. Niye karanlık çıkıyor bilmiyorum. O yüzden <laughs> artık kusuruma bakmayın. Şimdi şuradan bir diş macunu alacağım ve şu şeylerden alacağım. Listerinlerden. Bunların da fiyatı 3,29 € ile 5,90 € arasında değişiyor. Ama bir de DM'e bakayım. Orada nasıl fiyatlar. Bazen orada daha uygun olabiliyor. Benim kullandığım şampuan markası bu ama kullandığım yok. Şuraya bir bakayım. Burada da yok maalesef. Deterjan bölümünden alacak bir şeyim var mı diye baktım. Yani yeni gelen ya da benim ihtiyacım olacak bir şey. Ama yok. Şu an hani gözüme çarpan da bir şey olmadı. Eksik de yok aklımda olan. O yüzden almıyorum. Leke çıkartıcı belki. Ama onu da göremedim. Evet burada. Şunu Pınar'a da göstereyim. Buydu galiba onunki de. Şundan alacağım. Ama bu deodorant için. Yok hayır, bu değil o. Fiyatı 2,25 €. Hem size de fiyatları göstermiş olayım. Bu da halı için. Pınar kasada sorun yaşadı. Tekrar geri döndü o. Ben de TK Maxx'ımıza giriyorum şu an, bakalım neler var. Aslında buraya hep fincan için giriyorum. Neyse biraz size de çekerim. Yine bir sürü Halloween eşyaları var. Çok güzel. Aa, süper. Nasıl? Çok güzel değil mi? Çok güzel şeyler var. Haydi kendimi değil de şunları bir göstereyim.
Allah'ım inşallah çıkıyordur. Çok güzel. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Şunların inanılmaz güzel dekorlar var bu sene. Gerçekten çok iyi. Süper. Şöyle göstereyim. Çok iyi. Cidden çok iyi şeyler var. Bir de şu tarafa bakalım. Tavalar. Yine aynı. Ha, şunlar çok hoşmuş. 17 euro. Bu da 28 euro. Şunlar da çok iyi. Güzel şeyler var. Bakalım indirimde ürünler var mı? Saklama kapları. Hiçbir zaman doyamayacağım şunları almaya galiba. Çok titriyor kamera biliyorum. Ama yapacak bir şeyim de yok maalesef. <laughs> Ellerim titriyor şu an çok. Şu çok güzelmiş Ege'ye. İlknur'a da Ege'ye de almam lazım. Bu markadan herkes çok memnun kalıyor. Yani notları falan çok iyi, puanlaması iyi. Bir tek ben memnun kalmadım bu markanın suluklarından. İlknur'a şunu almıştım. Hatta aynısı vardı. Ay, şu çok güzel. Evet. Size de bir fincanları göstereyim. Bakalım yeni gelen var mı? Şöyle. Çantaları var. Şunlar 289 Euro'dan 100 Euro'ya düşmüş. Çok iyi. Bunun fiyatı neymiş? Ege'ye alsam bunu beğenmez de. Bu 149 Euro. Güzel çantalar var. Zaten bence çantalar şu markanın çok güzel oluyor. Başka? Şu kötüymüş. Belki bunu beğenebilir Ege aslında. Şunu okul çantasını sevmiyor artık. Ya da şunu. Ona yeni almam gerekli. Mesela hey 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 hey, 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 ben konuşacağım da influencer olacağım. Şimdi H&M'den çıktık. Yani orada pek bir şey bulamadık. Çünkü indirimler daha yok. O yüzden şimdi DM'e gidiyoruz. Klasik Dobim'e mama almaya. Tombişimin sürekli maması bitiyor çünkü. Pınar da temin beni bir videoya çekti. Ve şu yeni açılan gözlükçüye gireceğiz. Bakalım yakışacak mı, yakışmayacak mı gözlük? Sizin de fikrinizi alalım.
Şimdi bu benim sürekli kullandığım gözlüğün bir boy küçüğünü buldum. Fiyatı Ray-Ban'ın 121 euro 95 cent. Yani bunu alırım. Neden alırım? Çünkü çok kullandığım için alırım. Şu şekilde. Asıl şu tarafta var güzel markaların, onlara bir bakalım fiyatlarda ne kadar diye. Şimdi Giorgio Armani'nin şu modelini deneyelim. Bunun fiyatını da birazdan söyleyeceğim. Pınar sen beni çeksene. Şöyle. Bu olmadı değil mi? Şu Miu Miu'nun ne kadar? 469 euro. Çok iyi değil mi? Benim gözüm bu gözlükte. Bence gayet güzel duruyor. Bunun fiyatı 469 euro. Gözüküyor. Yok. Oldu mu sence? Yani güzel. Keseceğim. Bunun da markası, bunun da fiyatı 369 euro. Esas bunu beğeniyorum. Çok bunu, en çok bunu alın. <laughs> Onu almayın, bunu alın siz. Nasıl yanılttım? 279 euro. Esas istediğim tabii ki de bu. Bence harika seçim. Şaka şaka, bu değil istediğim. Şöyle fiyatları size bir göstereyim. 248 euro Balenciaga'nın. Kesin de doğru okuyorumdur ben bunları şimdi. Şunlar 319 euro, 274 euro. Bu indirimdeymiş 200 euro ama güzel değil. Şu hoş ama bunlar bana olmuyor maalesef. 252 euro fiyatları. Prada'lar 289, 369 euro arası. Şu 469 euro. Fiyatlar aşağı yukarı böyle arkadaşlar. Neyse çok çekmeyeyim. Şimdi rahatsız olmasın insanlar. Şimdi Nanı Nana'ya girdik bunlarla. Size dekorları göstereceğim. O kadar güzel dekorlar var ki. Çok hoşuma gitti bu. Şu maketleri o kadar çok beğendim ki size de göstereyim. Şöyle araba figürü var, çiçekler. Bunun fiyatı şunlar 10 euro. Bunu bilmiyorum ama en güzeli şu Harry Potter. İnşallah tam çıkıyordur. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Fiyatı ne kadar acaba bunun? Işıklı bir de. Şurada bir tane var. Bunun fiyatı 40 euro. Şöyle. İnşallah netliyordur. Bakar mısınız nasıl güzel.
Süper. İnanılmaz iyi. İnanılmaz, inanılmaz diye diye bir oldu. Ama gerçekten çok güzel. Şurada da var. Bu aynısı. Evet, aynısı. Size şunlardan bahsediyorum. Bakar mısınız nasıl güzeller? Fiyatları da 40 euro. Ne için acaba? Yo, normal sadece dekor. Kapaklı yo. Şurada da biberli domatesli var. Makarnalar. Ay çok güzel olmuş burası. Gerçekten çok iyi. Hasır sepetler. Güzel şeyler. Gerçekten var. Aa, 2,95 euro'ya düşmüş. Almalıyız. Bir tane alayım ben şunlardan. Bir 6 euro'dan düşmüş. Sarımsaklı. Şunları 3 euro. Ellerim çok titriyor. Bir de şu dekorları size göstereyim. 10 euro. Bunlar da 3 euro ama gerçekten çok güzel şeyler var. Bugün Nana'da fiyatı 8 euroymuş. Değil mi? Bana mı öyle geliyor? Çok güzel şeyler var. Şurada da şu şekilde. Bir de Jysk yapalım dedik. Bakalım burada neler var. Gerçi ben hatta daha editlemediğim vlogumda da göstermiştim. Aynı şeyler var. Öyle ben çok fazla bir şey görmedim. Şimdilik dikkatimi çekmedi. Eğer olursa size gösteririm ya da aldıklarım olursa gösteririm. Artık buradan çekim yapmayayım. Pınar'ı beklerken ben ne yapıyorum? Oturuyorum. Ya belim ağrıdı. Valla belim ağrıdı. Çok yürüdük bugün. Belki yarın Pınar'la spora da geliriz. Belli olmaz değil mi Pınar? Gelmez misin? Sıfır motivasyon. Artık saunaya da gelmiyor Pınar. Bir o keyfimiz vardı, o da gitti. Nazara mı geldik bilmiyorum ya. Bugün günlerden Perşembe. Çok önemli bir bilgi verdim şu an. Ne? Gidelim. Tam yani zamanımızı son dakikasına kadar dolduruyoruz gezerek. Bu kadar. Aslında Pınar'la şeyi yapsak, şu hani editlerken çıkarttığım <laughs> konuşmaları buraya eklesek gerçekten bir YouTuber olabilirim diye düşünüyorum. Bütün gün şunu söyledik birbirimize: çok yoruldum, çok yoruldum, çok yoruldum. Belim ağrıdı. Ya pes, vallahi pes.
Spora gitmeye gitmeye.
Evet ama yapacağız inşallah. Onu da başaracağız. Ben daha tırnak randevusu almadım. Tırnaklarım Allah çok kötü durumda. Trafik.
Eve geldik. Hava o kadar sıcak ki inanamazsınız. Çok çok sıcak. İlknur uyudu. Ege yorgun, televizyon izliyor. Ben de biraz uzandım. Daha üstümü değiştirmedim. Şimdi hemen üstümü değiştireceğim. Şu an ses çok kötü değil mi? Şu. Ne aldım? Tabii ki de fincan aldım. Bunlardan 2 tane aldım. Tahmin ediyorum benim yaptığım ölçülere tam olacak. 5 euro 95 centten 2 euro 95 sente düşmüş. Şöyle. Yine aynı model ve mavi. Nasıl? Çok güzel bence ya. Benim çok hoşuma gitti. Fiyatı da çok iyiydi bence. Action'dan da aldım ama DM'den aldıklarımı göstereyim. DM'den fazla bir şey almadım. 2 paket mama aldım. Bir tane sandviç kağıdı aldım. Yedek dursun diye. Bir tane daha mama. Action'dan kızıma yüz temizleme fırçası aldım. Bu kokuyu denemek istedim. Şu an. O da parfümü leoparlı falan böyle hoşuma gitti. Bunu deneyeceğim. Hep lavantalı kullanıyorum. O yüzden şimdi de 3 ay. Oh, sorry man. 3 paket mama almışım. Vallahi şimdi fark ediyorum. Ya bu nasıl bir şey oldu biliyor musunuz? Şu hani çocuklar balon yapıyor ya üfleyip o deterjanlı sudan aldım. Mantıklı bir cümle oldu bence. İşte ama bunu ne yapmışım? Pınar'a ödettim yanlışlıkla. O kadar utandım ki. Rezil bir durum. Neyse. Action'dan eğer almadıysanız mutlaka ve mutlaka almanız gereken şu tuvalet temizleme deterjanından alın derim. Benim gibi eğer çamaşır suyunu Kilora seviyorsanız siz de seversiniz. Ben çok sevdiğim için bundan aldım. Pınar'a da dedim al. O da aldı. Böyle birbirimize tavsiyeler veriyoruz sürekli. Saçlarım da çok harika oldu şu an. Diş macunu aldım. Bunun da kutusunu çıkartıp şöyle koyayım. Çocuklar çünkü tam sıkmadığı için yeni paket açıyorlar. Sürekli alıp kaldıracağım. Yemek yapıyorum. Onu size söyleyeyim. Dün kıyma çıkartmıştım. Karnabahar yemeği yapıyorum. Aslında dün yapacaktım ama yetiştiremedim. Bezelye çorbası, kremalı ve pide. Gayet güzel. Bence gayet iyi bir menü olduğunu düşünüyorum. Yarın da yenir. Gayet iyi. Ertesi günden selamlar. Şimdi tırnaklarımı yaptırmaya gidiyorum. Artık tırnaklarım yani inanılmaz derecede kötü oldu. Saat 8:45. Şimdi mesaj geldi, telefonuma baktım.
Aslında ben çok çok erken uyandım. Kahvemi içtim, işte suyumu içtim falan. Kendime gelme falan derken saat bu saati buldu. 9'a geliyor. Hazırlanayım, giyineyim, ondan sonra çıkayım. İşim bir saat kadar sürer herhalde. Tam bilmiyorum. İlknur'un masasını biraz topluyorum. Hem de hani o arada bir vlogu devam ettireyim dedim. Yoksa hep böyle yarım yarım kalıyor vloglar. Sonra da yüklemek istemiyorum. Durum böyle. Geldikten sonra dünden biraz ütüm vardı. Yani kalan ütüm var. Yarısını yaptım, yarısı kalıyor. Kaldı, kalıyor. Gözlüklerimi de yanıma almaya karar verdim. Şöyle bir kot, yani görünmüyor tabii ki, orada çok yüksek yere koydum. Bir de body giydim hemen. Üstüme de şu hırkayı alacağım. Küçük çantamı alıyorum yanıma. Başka da bir şey almama gerek yok. Herhalde gözlüklerimi de takarım. Evet, durumlarımız böyle. Bir an önce gidip geleyim. Bisikletle çünkü biraz uzun sürecek yol. Kulaklıklarımı da aldım. Şarjım var. Yine de yanıma şarj aletini alsam mı, almasam mı bilemedim. Neyse hadi çıkayım bari.
Richtig gut. So. Genau, ich brauche beide Hände von dir. Dein Handy kannst du ruhig hier drauflegen. Dann ist es einfach für dich. <laughs> Und misch.
Geldim, kahvaltı yaptık. Kahvaltıyı kaldırdık. Tırnaklarımı da göstereyim son bitmiş halini. Bence çok çok iyi oldu. Çok güzel, temiz bir görüntüsü oldu. Çok memnunum. Yani çok çok memnun kaldım bu defa. Şimdi dünden yarım kalan ütüm var. Ütümü bitireyim. Ondan sonra da evleri üstten bir toparlarım. Çocuklarımı yıkar. Çocukları pardon, bugün yıkamayacağım çünkü yüzmeleri var. İlknur'un cuma günü vardı. İlknur yıkandı. Pazartesi de Ege'nin. Ege'yi de pazartesi yıkarım. Çantalarını hazırlarım. İşte ütülediklerimi yerleştiririm. Günü böyle bitiririz. Allah nasip kısmet ederse yemeği yapacağım şimdi. Ay hem de yarın.